Rüya, bir şey diyeceğim sana. Hmm, Efe nerede?
Odasında oyun oynuyor.
Ya benim aklımda bir şey var ama sen ne düşünürsün bilmiyorum. Söyleyeyim mi? Efe'nin odasına baskın yapalım mı? Bir anda çat diye gidelim. Odanın altının üstüne geçelim. Nerede ne var her şeye bakalım. Ne diyorsun?
Tamam.
Tamam.
Ama Efe'yi nasıl odadan çıkartacağız?
Odadan çıkartmayacağız ki Efe de kalsın. Hazır mısın? Sessiz ol. Bir, iki, üç.
Efe'nin odasına baskın!
Baskın! Baskın, baskın, baskın. Baskın, baskın, baskın. Efe.
Ne oluyorsunuz?
Ne oluyoruz? Baskın yaptık odana. Şimdi senin odanı inceleyeceğiz. Nerede ne var her şeye bakacağız. Ama siz yatakta zıplıyorsunuz. Şu an bambaşkaydı benim amacım.
Tamam.
Efe bize hadi odanı anlat. Nerede ne var? Öncelikle bu ne? Bu Hot Wheels arabalarının galiba, değil mi?
Hayır bu değil. Bu bu bunlar bunlardan hiç yok.
Evet.
Arabaları sakladık.
Burada gerçek bir oyuncak dünyası söz konusu. Burada Efe'nin güzel kitapları var. Dolabı açabilir miyim? Acaba ne çıkacak? Dın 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 dın. <gasps> Evet, Efe'nin kalem kutuları falan filan.
Kral Şakir'in bütün serisi var bende.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Evet, başka ne var? Rüya gel bakalım. Efe'nin kalemliği inanılır gibi değil.
Burada bunlar var.
Bu ne kalabalık, bu ne karışıklık.
Burada bunlar var.
Evet, burada oyuncaklar, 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 oyuncaklar.
İ- İşleri karıştırmak için.
Peki bu, bu ne?
Emir'in yatağı.
Emir'in yatağı. Beraber mi uyuyorsunuz geceleri?
Kalkıyorum. Aa diye ses çıkıyor.
<laughs>
Sonra buradaki şeyi açıyorum.
Rüya ne yapıyorsun?
Kapağı açıyorum.
Nereye çıktın sen? <laughs> Anneciğim, onun bir çalışma masası olduğunun farkında mısın?
Ben de çıkıyorum.
Evet, Rüya gerçek bir araştırmacı olarak şu an nerede ne var tek tek kontrol ediyor. Bütün küçük büyük çekmecelere bakıyor. Tebrik ediyorum. Gazeteci gibi çalışıyor kız.
Koru. Bu ne?
Efendim, o ne? Evet, bu ne Efe? Anlat bize.
Bilmiyorum. <laughs>
Efe odasında ne olduğunu bilmiyor. Şok şok şok.
Arkadaşlar biliyor musunuz, aramızda kalsın bu arada. Ben de odam o kadar çok oyuncakla doldu ki ben de neyi nereye koyacağım hiçbir fikrim yok.
Evet, gördüğünüz gibi Efe'nin de çok oyuncağı var. O yüzden ne yapıyoruz? Oyuncaklarımızın kıymetini biliyoruz değil mi çocuklar? Dikkatli kullanıyoruz.
Burada ne kadar çok sticker'ım var.
Bir de artık bizim çok oynamadığımız, yaşımıza uymayan oyuncakları da ne yapıyoruz?
Emir'e veriyorum ben.
Evet, kardeşlerimize veriyoruz. Bazen de mesela Rüya kız olduğu için onun bebekleriyle Rüzgar'ın oynayacağını hiç sanmıyorum. O yüzden onun bebeklerini de e, başka arkadaşlara, ondan küçük güzel kızlara verelim diye düşünüyorum. Ne dersin?
Burada yemek salonum var benim.
Evet. Bebeklerini sonsuza kadar oynayamazsın.
Ve benim yemek salonum.
Ay Efe, bu çok güzelmiş.
Bunu yazdım.
Bunu sen mi yazdın? Efe'nin yemek salonu. Ay ben bir gün buraya şeye gelsem, restorana mı gelsem acaba?
Burada koruma, koruma şeylerim var. Savaşa çıkıyoruz.
Peki bir şey sorayım. Ne yemek yapabilirsin bana?
Efe birkaç sticker'ını alabilir miyim?
Burada bir sürü sincap var.
Uuu, bakayım. Ya patatesler, kolalar. Çay da mı var? Efe beni benden aldın şu anda ya.
Fırın bile mi?
Fırın bile var. Kek de yaparsın sen burada bana, pizza da yaparsın Efe. Yapar mısın?
Kek yok.
Kek yok mu? Cupcake falan da mı yok ya?
Yok.
Ben de
Hamburger, hamburger olabilir. Benim
Hamburger fırında mı oluyor Efe? Ama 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 hmm.
hamburger pişmişti.
Pizza. Pizza yap bana.
Pizza. Ama ben ama benim odamdaki ama arkadaşlar ama benim odamda cupcake var.
Uf, canım gerçekten pizza istedi. Evet, sende cupcake var. Neyse Efe'de yoksa sen getirirsin. Burada bana cupcake, cupcake pişirirsiniz. Sen kendine göre koltuk mu buldun? Ya çok güzelmiş. Emir sen ne yapıyorsun? Televizyon mu izliyorsunuz siz burada? Bir şey diyeceğim, ben bir şey aldım Rüya ile Rüz- Efe'ye. Beğenirler mi bilemedim. Neyse ben gideyim onları vereyim. Siz burada oturun, tamam mı? Rüya, Efe. Gelebilir miyim? Silahla mı karşılıyorsunuz? Ya siz ne kadar misafirperversiniz. Beni böyle mi karşılıyorsunuz?
Balta aldım ben.
Baltalar, silahlar, aman yarabbim. Hayır, hayır. Aa, Rüzgar da geldi. Aa.
Allah hadi alacağız.
Burada
Bir şey söyleyeceğim ben size ya. Size bir haberim var. Ben size küçük bir şey aldım. Beğenir misiniz bilemedim ama.
Tamam.
Bakalım.
Silahları kaldır.
Hadi açın bakalım. Silahlı. Efe sırtında <laughs> şeyle mi geziyorsun baltayla? Alın bakalım hadi açın. Ay korktum ya. Açın bakalım beğenecek misiniz?
Ya, bu ne? Aa, kitap.
Dergi. Evet, size dergi aldım.
Bu
Ya bilmiyorum, seversiniz diye düşündüm.
Ben sevdim.
E, bunlar
Efe zaten.
Hangimizin?
virüsler, virüs, virüsler.
Bunlar mı? Şöyle yapalım bence bunlara. Ee, kaç tane var ya? Dört tane var değil mi? Şimdi bunları birer tane paylaşın. İkişer yani.
Tamam, üç tane olsun, üç tane benim.
Hayır anneciğim, iki iki paylaşacağız. İki tane sana, iki tane Efe'ye vereceğim. Sonra o ikinizin okuması. Hayır bir tanem, sen okuyamazsın.
Zaten üç üç alamayız çünkü iki
O zaman belli.
Toplam.
tane daha lazım bize.
Aynen öyle. Aferin Efe sana. Bunlardan o zaman söylüyorum. Açık artırmayla satıyorum, satıyorum. Açık mavi kim istiyor?
Buna
Virüs savaşçısı. Efe mi Rüya mı? Taş kağıt makasla karar verelim.
taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Evet, bu Efe'ye gidiyor. İkinci kitabımız. Sarı olan virüs savaşçısı. Akıllı virüs savaşçısı. Bu sefer Rüya'nın. Bunu hiç heyecan yaratmaya gerek yok. Bir tane daha var. Bu da mavi. Efe'nin bir tane mavi var. Bunu Rüya'ya veriyorum o yüzden.
E, iki tane, iki tane oldu.
Sonra yeşil. Bunu da sana veriyorum. İkiniz de okuyorsunuz. Sonra birbirinize verip değiştiriyorsunuz.
Ben okuyorum daha, okuma yazma biliyorum ben.
Anlaştık mı? E, sen tamamen öğrendin. Rüya daha okula gitmediği için o azıcık biliyor.
Yo, ben okula gidiyorum.
Anaokuluna gidiyorsun ya, onu demek istedim.
Ama ben birinci sınıfa gidiyorum.
Evet. Rüzgar, sen beğendin mi?
Hadi silahları geri al.
Evet, Rüzgar'ın dünya umurunda değil. Şu an oyuncak sadece derdi.
Sence çikolata çok güzelmiş. Efe, Efe bana da biraz versene. Canım çok istedi. Hayır ya, veremem. Ama canım çok istedi. Ya veremem ya. İyi peki. Aa, şekerimi de alayım. Efe gitti. Ben de hemen çikolata yiyeyim. Ne yapıyorsun? O benim, o benim, o benim, o benim. Ya seni hapse götürüyorum. Rüya bir daha böyle yapacak mısın? Hayır yapmayacağım, söz veriyorum. O zaman seni hapisten çıkartacağım. Sakın da bir daha yapma. Teşekkür ederim. Hadi gel çikolatamı paylaşalım. Şimdi.